Size yaşanıldığı düşünülen ufak bir hikaye anlatacağım. Biraz olağandışı geliyor olabilir belki ama dinleyince inanacağınıza eminim. Son bir asırdır sahiline kıyısı uzanan dağların etekleri asla beyaz olmuyor, su buzlanmıyor, tepelerden kar inmiyordu. İnanışlarına göre bir zamanlar buralara sahip olan ejderhanın son nefesindeki ateşi gökyüzüne püskürttüğü için bu zamana kadar gökyüzünün yanıyor olduğu söylentileri geçerdi kasabanın içinde. Çok yaşlı insanlar küçük çocuklara anlatır, anne babalar inkar eder, sadece söylentiden ibaret olduğunu diretirlerdi. Küçük çocuklar inanmaz, bir kez daha ejderhayı görebileceklerine inanmaya devam ederlerdi. Güneşin en tepelerde olduğu bir vakit bir grup çocuk sahilde oyunlarını oynuyor, birlikte güzel zaman geçiriyorlardı. Fakat hiç beklenilmedik bir fırtınanın oluşturduğu dalgalara kapılan küçük çocuk kendine geldiğinde bir koyun içindeki kayalıklardan birinde bulunca korkuyla etrafına bakınarak olanları anlamaya çalıştı. En son arkadaşlarıyla oyun oynuyordu. Bir dalga onu buraya nasıl sürüklemişti? Burası neresiydi? Dikkatlice ayağa kalktığında arkasında gördüğü yarım yamalak yanan turuncu ışığa ilerlemeye başladı. Derinliklerden gelen bir insanın çıkarabileceği seslerden uzak olan homurtu sesiyle korkan çocuk adım atmayı durdurup gizlice bakmak istemişti kayalıkların arkasından. Gördüğü şeyle kaçmak isterken bastığı kayalıklardan bir taşın öne doğru düşmesi bir olmuştu. Yerinden kalkan ejderha küçük çocuğa başını